Sevgili dostlar merhaba. Bugünkü konumuz moka kapla kahve nasıl yapılır? Şimdi size bu konuda açıklamalı bir ve uygulamalı bir video çekeceğim. Bu moka kap konusu nereden çıktı derseniz, kahve içmeyi seviyoruz ailecek. İşte kahve makinesi alalım dedim. Eşim Gamze dedi ki nereye koyacağız mutfakta? Aslında tezgahımız kocaman. Şöyle tezgahı göstereyim size. Yani 4,5 metre tezgah var ama hanımlar sağ olsunlar tezgah boş olsun istiyorlar. Dolayısıyla alternatif olarak neyle yapılabilir kahve makinesine alternatif daha basit bir yöntemle moka kap aklıma geldi. Ondan aldık. İşte 1-2 aydır da kullanıyoruz. Bunu anlatan kısa bir video çekeyim dedim. Şimdi videomuza geçiyoruz.
Buyurun.
Evet, Gamze eşim de yardımcı oluyor. Şimdi moka kap nedir dersek, moka kap bu. Ben bunu parçaladım.
Karanlık oldu.
Olsun. Ben bunu parçaladım. 1, 2, 3, 4, 5 parçadan oluşuyor. Şimdi bu moka kap aslında kap diye bir ölçüyle tarifleniyor veya ölçüsü işte kapla anlatılıyor. Şimdi bu 6 kaplık moka kap. Kap da nedir derseniz İtalyan espresso ölçüsü, yani 30 mililitreymiş bu. Buraya çay bardağını ölçtüm, 30 mililitre su koydum. Yani bu kadar bir şey işte, bir espresso bu kadar oluyormuş. Dolayısıyla ölçü bu. Yani 6 espressoluk ölçü de bu. İşte bunun 1 olanı var, 2 olanı var, 3, 12'ye kadar gidiyor bildiğim kadarıyla. Bialetti diye bir İtalyan markası var. O çok meşhur ama pahalı. Ben yerli marka aldım. Muhtemelen Çin'de aynı yerde yapılıyordur. Şimdi bu dediğim gibi biraz açıklayıcı olsun diye parçalarını ayırdım. Şimdi bunu toplayalım. Bir tane filtresi var böyle. Bir tane kahveyi koyduğumuz bölümü var. Şimdi şu filtreyi şöyle şuraya koyuyoruz. Bir tane de contası var. Bunu da yerine koyduk. Şimdi buraya su koyuyoruz istediğimiz ölçüde. Bu 6 kaplık. Şurada bir tane bunun sibobu var. Hani olur da tıkanırsa işte patlama falan olmasın diye. Neticede bu akışkanlar mekaniği, termodinamik esaslarına göre çalışan işte havanın genleşmesiyle kahveyi yukarı veren bir sistem. Sıcak su hazırlamıştım ben işi hızlandırmak için. Bu sıcak suyu sibop hizasını geçmeyecek kadar koyuyoruz. Şöyle çevireyim. Bakın tam siboba kadar koydum. Hatta biraz daha koyabiliriz. Tamam, yeterli. Şimdi tabii sıcak suyu koyduktan sonra bunu biraz dikkat etmek lazım. Çünkü ısınıyor bu alüminyum.
Şimdi şunu alalım. Bunu koyduk. Ondan sonra kahvemiz hazırdı zaten. Şurada. Sabah çekmiştim. Şöyle bir tane kahve değirmenimiz var. Çok eski bir şey. Moulinex marka. Bu Moulinex artık hala var mı yok mu bilmiyorum. Kahve olarak da bunu kullanıyorum ben. Metrodan aldık. Yarım kilo çekirdek kahve. Şöyle göstereyim. Kavrulmuş. İşte bu da 300 lira değil bu yani. 280 falan galiba. Ya bir aydan fazladır ben bununla içiyorum. Yani çok bereketli bir şey bu. Çekirdek kahvemizi alalım. Pardon, çekilmiş kahvemizi. Şimdi kahveyi şöyle bunun haznesine. Şimdi bunun YouTube'daki videolarında falan bunu tam doldurun diyorlar ama tam doldurunca çok sert oluyor açıkçası. Ben biraz şöyle yarıyı biraz geçecek şekilde dolduruyorum. Biraz da düzleştiriyorum. Çok sıkıştırmamak lazım ki su yukarıya çıksın diye. Ondan sonra şu üstünü yine bezle tutarak takalım. Dediğim gibi sıcak oluyor bu. Evet, aygazımızı yakalım. Ocağımızı. Şimdi en hızlıyı aldım. Yani hızlı olsun diye, video çok uzun olmasın diye. Ne kadar yavaş olursa tabii hani demlenme o kadar iyi olabilir tarzı söyleyenler var. Evet, şimdi bu pişiyor. Şöyle kapağını açayım. Nasıl sistemin nasıl çalıştığını göstermek açısından. Şimdi altta malum su var. Suyun üstünde bir miktar hava var. Bu şimdi su kaynayınca o havanın basıncıyla o hava genleşecek ve su yukarıya çıkacak. O arada da koyduğumuz o haznedeki kahvenin içinden geçerek demlenmiş gibi bir şey olacak yani. Yani bunu yaparken tam kaynamış değil, ılık suyla yapılması tavsiye ediliyor. İşte ben hızlı olsun diye, yani daha çabuk kaynasın diye kaynara yakın bir su hazırlamıştım önceden. Şimdi birazdan bir dakikaya kadar sanıyorum kahvemiz olmaya başlayacak.
Yani belki bir profesyonel veya işte bu işte Philips'in, Philips'in, DeLonghi'nin kahve makineleri kadar lezzetli ve köpüklü bir kahve olmuyor belki ama yani 3 aşağı 5 yukarı o Starbucks'ta. Şimdi bakın kahve yukarıya gelmeye başladı şu oluklardan. Şimdi birazdan kapatacağım çünkü azalınca köpürmeye başlıyor. Taşmasın dışarıya. Şimdi önünden buhar çıkmaya başlayacak. Bu bittiği anlamına geliyor. Evet. Şimdi kahvemiz hazır gibi. Yani ne diyordum demin? Starbucks'taki, Caribou'daki Americano kalitesinde aşağı yukarı kahve yapıyor. Şimdi bu yani bu 180 cc'ye yakın, 170-180 cc bir kahve oldu. Temizliği nasıl yapılıyor dersek de onu da şöyle göstereyim ben size. Çok basit aslında. Gamze gitti, ben tek başıma yapayım. Yok yok, tamam. Şimdi şuradan, bu tabi ısındı bayağı. Şöyle biraz soğuk suya tutuyoruz. Şu altını açıyoruz. Lavaboda. Aslında suyun sürekli akmasına da gerek yok. Şimdi burası zaten şöyle bir çalkaladık mı tamamdır. Şu altında kalan kahveleri döktük mü üstü tamam. Altı da işte şu kahve haznesini de şöyle dökelim lavaboya. Şunun kenarı biraz keskin yalnız, dikkat edin. Ben bir kere elimi kestim. Şunu da şöyle yıkadık. Altında bir çalkaladık bir soğuk suyla. Oldu, bitti. İşte bu kahveyi kimse çiçeğine döküyormuş falan. Bahçesine döken varmış bu kalan kahveyi. Ha, bu kahve tekrar kurutulup yapılabilir mi? Bir daha onu bilmiyorum. Kahvemiz de böyle bu şekilde oldu. Afiyet olsun deyip içeyim.
Afiyet olsun.
Görüşmek üzere başka bir videoda.